Efendim, bu günləri sizin ocaqda oğlunuzla ilgili gəlmişik və şehit oğlunuz haqqında istərdim ki, siz anladasınız.
Ondan sonra mı yaptın acaba köklerinden neye koymuş ha? Ben isterdim kök yani fidelenmesini. O da ona bile yapmış küçük pet şişede.
Oğlunuz isim, soyad, neçənci ildə doğulmuş, neçənci ildə şehit olmuş, onları bir-bir anlatsanız.
1986'nın 1. ayın 18'inde burada doğdu, bu evde, işte Trabzon'da doğdu.
Hı.
Var ama.
İşte ilkokulu bu Bulak Mahallesi'nde okudu. Ortaokul, liseyi Trabzon merkezde okudu. İşte ondan okuduktan sonra Hava Kuvvetleri'ne tabi tercih etti. Hava Kuvvetleri'nde 4 yıl eğitim, akademi okuduktan sonra eğitimini tamamladı. Pilot olarak orduya katıldı 2007'de.
Harda, akademiyanı harda bitirdi?
2007'de.
Yok, nerede bitirdi?
İstanbul'da.
İstanbul'da. Hı.
İstanbul'da Hava Akademisi'ni bitirdi. İstanbul'da. Ondan sonra işte eğitimini tamamladıktan sonra Konya'da göreve başladı. İşte 2010'da şeye geçti. İzmir'e eğitim pilotu olarak geçti. İzmir'de de eğitim pilotu, 9 sene eğitim pilotluğu yaptı. Ondan sonra Türk Yıldızları'na geçti. Türk Yıldızları'nda 100 saatlik eğitimi tamamladıktan sonra ilk Çanakkale şehitlerini 18 Mart'ta görevini yaptıktan sonra işte eğitim uçuşlarına devam ederken 4 Nisan 7 Nisan 2001'de rahmetli oldu. Bir uçak bir kazaya uğradı.
Hı. Oğlunuzun ismini kim vermişti?
Ben.
Ben.
Evet.
Sizin kendi isminiz necə?
Ben Burak Gençcelep, Mehmet Gençcelep babası, Nuray Gençcelep annesi.
Soyadı, ismi? Gəncələb.
Gençcelep.
Gəncələb. Aha.
Evet.
Aha. Ümumiyyətlə bu sənəti, bu aldığı eğitimi kendi mi seçti yoksa siz yönelttiniz?
Küçüğü 2-3 gündür bizdeydi, bu sabah götürdü. Büyük istemedi yani istemiş.
Kendi seçti. Hiç bizim haberimiz olmadan yani üniversite sınavlarına girmişti. Tıp ve eczacılık istiyordu. Bir de gemi güverteyi tercih ediyordu. Tıbbı alamamıştı, eczacılığı da alamamıştı ama gemi güverte bölümünü alıyordu.
Hı.
Ama ondan sonra işte bir sınav sonuçları açıklandıktan sonra bir 15 gün sonra Hava Kuvvetleri'ne bir davet mektubu geldi. Oğlunuz Hava Kuvvetleri'nin kriterlerine uyuyor, puanı yeterlidir. Müracaat işte belirli bir formlar istediler bizden. Onları tamamladık, gönderdik aslında. Ben de çok da hevesli isteyerek göndermedim, kazanamazsın falan gibisinden. Ama işte demek nasip orasıymış. Kazandı, girdi, mülakatları var. İğnenin deliğinden geçiriyorlar orada. Hava kuvvetlerine girmek bu kadar kolay değil biliyorsunuz.
Öyle. Öyle.
Çok zor bir süreçten geçtikten sonra işte kazandık, girdi, eğitimini tamamladı, görevine başladı işte. Bu kadarmış.
Heç şehit olacağını diline getirirdi mi?
Vallahi bize değil de arkadaşlarına bir sohbette onu şöyle demiş yani arkadaşlarına ki bizim şeyde şehitlik vardır ama böyle bir şey olsa ben kendi uçağımı da meskun mahallin dışına düşürmek için kendimi feda ederim demiş yani. İşte aynısını oldu işte uçağı arızalığını da tespit etmiş, anlamış ve de arkadaşlarına uçuş koldaki arkadaşlarına söylemiş kaza var diye ayrılın diye. Onlar ayrılmışlar. İşte bu Konya'da biliyorsun oluyor. Konya Karatay Sanayisi'nin üstüne düşmek üzere uçağını yani bırakıp atlamamış. Meskun mahallin dışına çıkana kadar mücadelesini yapmış. Kurtaramayınca da
Evet. Devlet tərəfindən hər hansısa bir isim verilibmi oğlunuza?
okulumuzun ismini verildi.
Aha, yəni bu okulda okumuş oğlunuz.
Okuduğu okul, evet, bu
Yəni bu günləri həmin okul oğlunuzun ismini daşıyır.
ismi verildi. Bir de Trabzon Belediyesi bir kütüphaneye ismi verildi.
Aha. Aha, çox gözəl.
Yani evet.
Yəni bu gün oğlunuz sizinlə olmasa da hər gün məktəb okulundan, okuldan içəri girən çocuklar, öğrencilər bir daha sizin oğlunuzun ruhu qarşısında baş əyib keçirlər və qürur duyucu bir şeydir ki, bax bu əsgərimiz, bu qazimiz, döyüşçümüz vətən yolunda yəni canını qurban vermiş, yəni kəndi istəyi ilə, bu sevgi ilə, böyük bir istəklə bu sənəti, bu peşəni seçmiş və bu yolda da istəsəydi yəni atıla bilərdi o, özünü ata bilərdi.
Evet. Aynen öyle.
Amma vətənin evladlarına kimsəyə bir zərar dəyməsin deyə, yəni kəndini fəda edərək, insanları zərərsizləşdirərək özü böyük bir zərərə, şəhidliyə uğramışdı.
Belki kendini kurtarabilir. Aynen. Kendini feda edip aynen. Aynısını da Karatay Sanayi'nden birisi beni aradı. Oğlunuz dedi bizi kurtardı, kendini feda etti. Bunu bana işte rahmetlinin rahmetli oluşundan 3-4 gün sonra beni aradı. Tanımadığım birisi işte. Adam dedi ki ben işte Karatay Sanayisi'nin yönetim kurulundanım. İşte böyle oğlunuz dedi çok gurur verici bir iş yaptı. Bizi kurtardı. Kendini feda etti.
Nə qədər şərəfli bir addım, nə qədər şərəfli bir addım. Yəni hər bir hərbiçi qürurla bunu edər. Çünki bayaqlar mən qeyd elədim, bir qazimiz mənə söylədi ki, bir şəhidimiz ölürsə bizim şəhid qadın analarımız o şəhidin yerinə 3 oğul dünyaya gətirir. Yəni Türkün oğulları bitməz, tükənməz. Bu vətəni heç vaxt darda qoymazlar.
Evet.
Bu vətənə hər zaman qeyrətli oğullar gərək.
Evet.
Zaten Türkün oğulları bütün dünyaya yüzünü göstərmiş. Bu günləri qeyri-millətlər, qeyri-dövlətlər bizdən nədən çəkinir? Çünki bilirlər ki, Türk heç vaxt əyilməz. Türk özünü ölümə atar, oda, alova atar, amma bayrağını kimsəyə qapdırmaz.
Kaptırmaz. Evet.
Evet, ona görə Bir kərə yüksələn bayraq bir daha enməz deyilən söz gerçəkdən də budur.
Evet.
Şəhidlik nə qədər uca olsa da, nə qədər şərəfli olsa da, sonunda valideyndən ayrılmaq deməkdir, evladlarından ayrılmaq deməkdir. Amma zaman keçdikcə övlad da, valideyn də görür ki, ataları nə qədər, övladları nə qədər qeyrətli yol keçiblər, nə qədər onlara şərəf gətirəcək bir ad altında dünyadan köçüblər. Allah sizə səbir versin. Allah torunlarınızı qorusun.
Amin. Amin.
İnşallah ki, onların xeyrini görəsiniz.
İnşallah. Sağ olun.
Təşəkkür edirəm.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Təşəkkür edirəm.